Üşürsün öyle.
Ya ayakkabı. Evin altında şeyleri.
Ayakkabı değil, şeye gidiyorum av altına.
Evet arkadaşlar, araba koltuğundan e, kir çıkartacaktık. Bir önceki videoda çekemedik, yetiştiremedik. Farklı bir video oluştu. Şimdi e, arabamızın koltuğundan kirimizi çıkaracağız. Şöyle önce arabanın koltuğundaki kiri göstermek istiyorum. Gayet de net bir şekilde görünüyor ama Tarık bu arabanın içini bir boşalsın. Yoldan geldik biz ya, araba karışık biraz. Şurayı arkadaşlar temizleyeceğiz. Buraya e, poşetten su akmış, leke. Versene anne onu bana.
Şey.
Peynir suyu akmış.
Peynir suyu.
O taraftan mı sıkacaksın?
Evet, ıslamayacak mı?
Önce lekenin üstüne sık. Evet, lekenin üzerine. Her yerine. Ne sıktığımızı gösterelim anne. Sır aspirin, normal aspirin de olabilir ama ben genellikle e, sır aspirini tercih ediyorum arkadaşlar.
Nasıl?
Böyle lekeli bölgelere e, bu şekilde koltuklarınızda, araba koltuklarınızda kullanabilirsiniz. Annem şimdi temizliği çok sevdiği için her yere geçti. Hani önce bir lekeyi sileydik.
Hı.
Tamam, fazla sıkma. Koku yaptı ya. Traktör geçsin anne. Bir traktör odun gidiyor. Herkes kışlık odununu yapıyor.
Ya, herkes odun geçmiyor.
Bir traktör odun gidiyor. Şimdi böyle iki yüz saniye bekletip falan sileceğiz. Nereye gidiyor anne? He, kova nerede? Bu da çok güzel bir kokulu cam sil arkadaşlar. Harika kokuyor. Tarık'ın cam bezi vardı. Bakalım bagajda var mı? He? Mişa, sen ne arıyorsun orada? Mişa oraya çıkmış. Şu benim çantayı kapatalım. Tarık Bey cam bezlerini nereye koymuş acaba? Hiç nereye koyduğu belli değil. Şu çöpleri de alayım ben buradan. Şu bardakları da arkaya. Ne oldu anne?
Ne oldu Mişa? Şu an arabada yenecek bir şey yok Mişa. Hayır. Hayır dedim. Babam da Zümrüt'le karanfili yedirmeye götürüyor. Götürme, <laughs> yedirmeye götürüyor diyorum. Yedirmeye gidiyor. Hani şunları yakarız ya sobada.
Mişa. İn aşağı.
Şuraya bırakayım da alırız burada.
Yapma sen güneşe. Hava soğuk ama.
Şu güneşte şu odunları atsak böyle kibrit gibi kurur Seyhan.
Güneş de açın zaten gündüz.
Odunları atsaydı.
E açık kuru zaten o.
Kuru da nemli daha. Çatı altındaydı.
Babamın üstüne atlayacak Mişa.
Hadi gel. Gel. Gel buraya. Gel şu kapıdan aşağı in. Gel.
Lekeyi çıkarttı anne, gördün mü?
Hı hı.
Şöyle yakınlaştırayım. Bakın arkadaşlar, leke gitti. Sizin de araçlarınızda, koltuklarınızda böyle bir sorun oluyorsa e, sıra aspirinle çıkarabilirsiniz. Şuraya da poşet şeyi düşmüş. Ah, alamadım. Normalde yola giderken aslında böyle kalabalık gidiyorsak bunun üzerine bir örtü sermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü arabada yol için e, yiyecek falan alıyoruz. Tarık'ın cam bezleri vardı. Nerede acaba? Şu ön camını silecektim onunla.
Suyu görüyor musun? Ne oldu su?
Ee, suyun rengi karardı. Bakın tertemiz oldu.
Açık bırak da kurusun bence.
Aynen. Bu tarafa da sıktıydın. O suda. Seyhan'ın arkadaşı.
Ne ya ne ne?
Yiyecek bir şey yok oğlum o kovada. Yiyecek bir şey yok ki kovada. Hayır. Hayır.
Aspirin gerçekten iyi anne. Evde halıya bile çay dökülse.
Ha, abi de hava alsın bana bu.
Aha, biraz hava alsın.
Eğer çıkmadıysa şu anda çıktı galiba.
Çıkmıştır çıkmıştır. Yok ben daha önce denedim.
Çıktı.
Daha önce de yine böyle yolculukta olmuştu.
Başka bir yere silecek mi?
Yok şey camını sileceğim cam sile de bu cam bezi neredeymiş?
Bunu döktüm ofis bu.
Tamam.
Cam bezi abi bizim evin orta olmasın? Orada bir poşet var.
Olabilir onun içinde. Yolda bu cam kirli olduğu zaman yolu görmemiz de şey oluyor.
Bak ıslak yine doldurmuş mu evde?
Islak mı doldurmuş? <laughs> Evet diyor annem. Tarık. <laughs> Aa o iyi sarıyı siliyor ama bu sarısı.
Kokuyor. Basayım ben bunları ya.
Aha.
Ah.
Ne güzel kokuyor anne. Çok güzel kokuyor ama. Cam sil. Pist. <laughs> Hiç korkmuyor Mişa. Diğer aldık. Bunlar yeni çıkmış. Anne.
İşime bari değil mi?
Bunlar şey mandalinalısı var, limonlusu var.
Güzel kokuyor.
Ha, çok güzel kokuyor. Yeni çıkmış bunlar. <laughs> Kendimi de çekiyorum bakın. Kafam kapalı, hava soğuk. Kapşonluyum.
Tarık yardım edecek mi sana?
Yok Tarık evde. Evde o evde.
Durur mu canım?
Yok o zaten dışına su vurmuş da. Şöyle ben camlarını şey yapıyorum.
Elbe gel bongat alalım. Ha onu alalım gel.
İş, elim acıdı.
Burası nerede sizin o zaman?
Elim acıdı.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Bakın bu taraf parladı.
Annemle babam da bongalit taşıyor. Hayvanların yemi. Şimdi kapıyı açıp bırakacağım. Birazcık koltuklar hava alsın. Kurusun. Hani benim tatlışım. Hani benim tatlışım. Yarı dili, yarı dili, yarı dili. Ne oldu annem? Ne oldu annem? Oy çok tatlıyım ya. Sen benim enerji topummuşsun ya. Sen benim moral ışığımmışsın ya. Sen benim en tatlı. Hı. Zümrüt. Ağzım. Yerim şu yanakları. Ne oldu karanfil?
Geri bakayım. Geri git. Geri git. Geri git. Geri. Geri git.
Ne istiyorsun karanfil? Yem. Bak bak nasıl ağlıyor. Ne oldu karanfil? Vermedi mi sana daha?
Geri git. Geri. Geri bakayım. Geri.
Güzel mi Zümrüt ama? Ne kadar şey. Karanfil hemen ağlıyor.
Nereye gittin?
Ben mi? Beni mi soruyor?
Gel.
Niye bağırıyorsun ya karanfile?
Bu çok depişiyor.
Tepişsin öyle, huyu öyle. Huyu, huyu öyle huyu.
Ha, yine tüh.
Ağzı geliyor bisküvi.
Hı, hı. Suların işte yana şurası daha saldırmaz.
Seyfocuğum.
Burayı kapatayım yoksa böyle güneş vursun.
Az hava alsın baba.
Şurayı kapatayım buradan al. Hey ha.
He?
Şey, eldiven toplayalım mı? Şey, eldiven demişim, elma.
Ne yapacaksın elma?
Elma istemiyor.
Yok.
Yo, ben şu an elma istemiyorum.
Ya.
Bizim balkona elmalar bitsin önce.
Ha.
Yarın toplarız. Yarın öbürsü.
Benim balkonda elmalarım var.
Yeşil elma vereyim mi orada?
Yarın salacağım ha?
Orada var yeşil.
Ha, yeşilleri alsana, dökülüyor. Çürümüş zaten yarısı.
Şu çürümüş.
Al da götür şunu.
Onlar mayhoş güzel.
Al Selma'na durmayla burayı bir çekmek lazım.
Aynen.
Odun yapsın.
Aynen, çok şeyler var. Aa, semaver için ha bunlar.
Evet, çok çok. Görüyor mu benim kızlarımı?
Çok da güzel kokuyor ya.
Hı hı.
Tavuklara bari.
Hı hı.
Tavuklara bari Selman gel.
Bunlardan kolonya yapıyorlar.
Oh, parfüm yapıyorlar bunlardan. Çok güzel kokuyor.
Bundan bayağı bir tohum dökülmüş.
Hep anne lekelendi bunlar bu sene.
Hmm.
Çürüdü yani. Ama içinde iyi çıkıyor soyunca kabuğu. Selman gel onları demin yedirmedim ya.
Ne etti belli mi Selma'yı?
Yeni yem almıştım.
Bak bak nasıl çürüyor bak.
He he, yandan çürüyor.
Heh, koca elmalar. Yolcu arıyor araba.
Araba yolcu arıyor. Köyün minibüsü. Mişa! Geç buraya Mişa. Hayır. Arabaya girecek Mişa. Hayır. Kış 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 kış. Nerede bu? Mişa. Çık arabanın altına. Çık oradan. Geç çabuk. Çabuk. Seni tospak seni. Arabanın kapısı açık ya, içeri girecek.
Hmm.
Bir şey var zannediyor arabanın içinde.
Onu az evine koyuyor. Sana hiç doyuramıyor. Ha koy, koyma tabii. Av tencereyi avluya bırak alayım bunu.
Hangisi tencere?
Masanın üstünde.
Nereye bıraktın?
Hani kapılarını örsem mi ya?
Aha aha.
Hani kendi kendine kurusun kapılarını örteyim de.
Neyse.
Evet. Bakın. Lekeden eser kalmadı arkadaşlar. Gözlerinizle gösteririm size. Gösteriyorum. Buradan da bakalım. Yok.
Gel.
Onlar pilav yedi öğlen.
Ha?
Öğlen pilav yedi onlar.
Ya gitmem. Gel. Me gel. Ha siz de oraya geçin. Geç oraya, oraya geç oraya. Geç hadi, geç hadi geç. Yürü yürü yürü. Ha. Al al al. Ha, ha, ha. Ha yürü. Yürüyün hadi. Ha. Ha, siz de buraya gel. Gel oğlum hadi. Gel hadi. Öteki nerede? Arkadaşlar nerede? Hadi. Üçünüz de siz buraya çıkın. Çık bakayım çık. Hani öbürü nerede? Gel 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 gel. Bak geliyorlar şimdi. Gel. Gel hadi gel oğlum gel oğlum gel gel gel. Oradan beriden gel beriden gel. Lan beriden gelsene.
Hayır, dövme o tavukları.
Aha aha. Aha aha gel gel. Gel hadi gel. Ha. Ha. Gel hadi. Ha. Gel gel gel. Gülüp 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 gülüp. Gel çık oğlum hadi çık oğlum hadi çık oğlum hadi çık.
Geçtiler.
Atla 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 atla. Gel gel gel. Hadi sen de gel. Gel oğlum hadi gel. Geç oraya geç oraya geç oraya çabuk ol çabuk sen de çık hadi. Çık oğlum hadi çıksın hadi oğlum çıksın hadi. Hadi hadi.
Onlar eğitimli arkadaşlar.
Hadi yiyin bakayım. Ne yapıyorsun lan fındık? <clears throat> Yiyin hadi. Nasıl geliyorlar gördün mü orada? O horoz dün oraya geçeye kapıya gelmişti.
Ha, bunlar birbirine benziyor aslında.
Elma, onlara elma dilimi yediriyordum vallahi.
Şu benziyor onlara ama.
Çocuk soğulardı. Bu mu?
Hmm.
Tavuk ya bu, horoz değil.
Tavuk mu?
He he. Onun keskinliğini görmedim. Ne yiyin hadi yiyin hadi yiyin.
Güzel ama tavuk.
He. Bunlar güzel. He. Vurma be. Sen ne işin var eski tavuğunun içinde? Bu karaları iyi. Şu beyaz iyi. O beyaz. Bir de Ferim nerede benim? Ha ha. Bir yenin tavuğu yumurtasından.
<clears throat> Tek o, tek o yumurta yeter.
Abi şu beyaz tavuk da iyi. Şu beyaz tavuk da iyi.
Bu horozun cinsinden işte. Bunun yumurtasını bunu bekleyeceksin, kollayacaksın, hepsini biriktireceksin, bunu yatacaksın.
Tek çeşit.
Hepsi öyle çıksın. <clears throat> Yine bu tavuk mu geldi buraya?
Abi dışarıdaki tavuk bizim mi?
Hı. Kovun oğlum, kov. <clears throat> Ne? Ne oğlum? Geçin oğlum, oğlum, geçin oğlum, geçin, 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 geçin. Ne? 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 Ye hadi ye. Çık hadi çık. Nereye çıkıyorsun ya?
Fındık.